Bayram harçlıklarımda aldığım şeyler. Bu bardağın neden burada olma sebebini göstereceğim. Önce poşet açacağız. Bayramda genelde çok toplandım ama bayramda bir yere gitmedik. Bunda tek amcam para verdi, başka kimse vermedi. İşte diyoruz. Daha var. Ben de bundan çok istediğim maymuncuklu sonunda buldum. Ve işte bunlar ya. İlk önce maymuncukları yapacağım. Ondan sonra bunları açarım. Dolduracağım. Doldurdum. Islak. Açacağım. Ah. Bak. Buraya yapışma nedenini sorabilir miyim? Çok güzel. Bunlar büyüdüğünde size videolarını atarım inşallah büyüsünler. Akşama doğru inşallah büyürler. Şu an sabah. Ben videosunu atacağım bunlar büyüdüğünde. Rafıma koyarım. Nereden? Öncelikle kırmızısından başlayalım. Bunu hızlandıralım. Eski Minecraft. Eskiden böyle olduğunu iddia ederim. Hepsini açayım. Kart çıktı. Bunlar da stickerlar. Stickerların içinde bazılarını beğendiğim oldu. Yani stickerları severim.